Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Aras size yepyeni Minecraft Lego oyuncağımızı gösterecek. Evet Aras'cığım.
Steve var burada.
Bakayım. Bakın arkadaşlar, Steve'de ne var?
Bugün
Ne var Steve'in elinde Aras'cığım?
bir tane kılıç, bir tane dürbün.
Bakalım dur. Evet, dürbün ve, ve Steve yakınla.
Kılıç, dürbün.
Evet. Evet. Şimdi.
Domuz,
Evet. Evet.
creeper,
Bakayım Creeper'a. Arkadaşlar Lego Creeper gördünüz mü? Evet.
tavuk,
Bakayım. Evet. Bir tane tavuk. O ne?
çalışma masası, crafting.
Evet arkadaşlar, Aras çünkü çok seviyor. Ve Minecraft köyü. Bura, burası neresi? Minecraft'ın bir.
Buraya yerleştireceğiz bunları.
Evet arkadaşlar, şimdi Aras bunları yerleştirecek Minecraft'ları. Şimdi bakıyoruz.
Ben crafting'i şöyle koyayım.
Bakalım. Bu ne şimdi?
Steve burada bir şeyler yapsın crafting table'dan.
Tamam. Evet, crafting table'mış arkadaşlar.
Yanın,
Yakınlaştırayım ben bu arada. Evet, gördünüz mü?
yanında da
Arkasında da hemen bir tane creeper var. Aras, creeper'ı şuraya takarsan bir sürpriz gösterebilirim sana.
geliyor. Oraya mı?
Evet. Tak oraya. Taktın mı?
Taktım, taktım.
Bakın arkadaşlar, creeper'ı göster bize. Kafasını çevirsin creeper.
Creeper.
İşte arkadaşlar, bakın şimdi arkadaşlar. Sürprizimi şimdi göstereceğim. Tak, devam et. Evet. Şimdi domuzcuk, bakalım onu nereye? Hayır, oraya. Oraya mı? Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir sürpriz bir şey var arkadaşlar. Onu şimdi göstereceğim. Aras'cığım, domuzu oradan alıp buraya takar mısın?
Buraya tamam.
Evet. Minecraft domuzunu oraya tak.
Taktım.
Evet. Buna da bakalım arkadaşlar. Son bir oyuncağım. Evet, bakın burada. Bir şey daha kaldı.
Bunu
Onu da tak. Evet. O. Ne o?
tavuk.
Ne, tavuğu da tak bakalım.
Şöyle tavuğumuzu da takalım.
Ördeğe benziyor biraz ama.
Tavuğumuzu da şöyle takalım.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki sürpriz ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Bitkinin yanında.
Şurası var ya arkadaşlar, şurası.
Evet.
Buraya bastığınız zaman Creeper'ı fırlatıyor arkadaşlar. Bakın bir kere ben basacağım şimdi. Bakın şimdi Creeper'a bakın. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın böyle buraya bastığınız zaman bu Creeper'ı fırlatıcı düzenek arkadaşlar. Tak bir daha şuraya.
Hı. Yok ya, yapmayalım.
Tamam peki.
Fırlatmayalım Creeper.
Yok, şöyle bir kere daha göstereyim arkadaşlara.
Yok, Creeper tak.
Tamam, bir kere daha bak arkadaşlar.
Tamam. Hop.
Aa, evet arkadaşlar. İşte böyleydi.
<laughs> Şimdi um, bunların yerini tekrar değiştirelim.
Değiştir bakalım.
Steve'in yerini değiştirmiş.
Evet.
Şu gitti.
Creeper'ı mı yerini değiştireceksin? Evet arkadaşlar, işte yepyeni Minecraft oyuncağımız ve harika eğlenceli dolu dakikalar.
Creeper'ın. Bu da domuz. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ee, arkasında bir creeper.
Hoşça kalın. Bye bye.